Yes'in sunduğu Polonya'dan futbol başlıyor.
Polonya'dan futbola hoş geldiniz. Bugün Polonya takımlarının Avrupa Kupası'ndaki grup maçlarını yorumcularımız Furkan Özkara ve Burak Can'la değerlendireceğiz. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Taner Bey, merhabalar.
Hoş bulduk, merhabalar.
Evet, uzun zamandan beri ilk defa herhalde iki takımla birlikte Polonya gruplarda bu ülke puanına da olumlu etki edecek umuyorum yani. İlk şampiyonun takımından başlayabiliriz. Raków'la başlayacağız. Furkan Bey, Raków'un çektiği kurayı ve gruptaki şansını nasıl değerlendiriyorsun? O UEFA Avrupa Ligi'ndeki grup maçlarını.
Vallahi şimdi Raków e, D grubunda, e, Avrupa Ligi'nde. E, grubunda Atalanta, Sporting Lizbon, Sturm Graz var. İtalya, Portekiz ve <clears throat> Avusturya Ligi'ndeki takımlar var. E, açılışı da zaten İtalya'da yapacak Raków deplasmanda Atalanta karşısında. E, Atalanta şu anda grubun favorisi konumunda. Hani zirve anlamında söylüyorum bunu. Şu anda da İtalya Serie A Ligi'ne baktığımız zaman da Atalanta üç maçta altı puan aldı. Biz bugün pazar günü program yapıyoruz. Akşam maçları var. Ee, ama Atalanta lige gayet iyi başladı diyebiliriz. üç maçta iki galibiyet, bir mağlubiyet var. Ee, Sporting Lizbon'da bu sene Portekiz Ligi'nde dördüncü sırada on puanla dört maç sonunda. Ee, bir maçta şu anda onların da eksik. Yani zirvede Porto'yla üç puanlık farkları var. Onların da maçı bugün pazar günü kazanırsa zirveye ortak olacaklar. Sturm Graz'a baktığımız zaman da e, Sturm Graz şu anda aslında Raków'un e, net olarak çekişeceği takım diyebiliriz. Onlar da şu anda ikinci sırada on yedi puanla. Salzburg'un iki puan gerisinde Avusturya Ligi'nde. E, Raków da şu anda biliyorsunuz dün akşam maçı bir sıfır kazandı. Biz de hafta arası program yapmıştık Raków kazanır diye. Lomski karşısında maçı bir sıfır kazandı. Öne geçince maçı biraz rolantiye aldılar. Bir Avrupa maçı olduğundan dolayı. Aslında zaman var ama e, daha çok sakatlıkları düşünerek e, bir sıkıntı çıkmasın diye oyuncular çok fazla kendisini kasmadığını gördüm.
Şimdi, e, şimdi Burak hemen sen Loski deyince baktı T R T spikeri gibi e, takımın adını yorumluyordu ya. E, Furkan, düzeltelim mi orayı, takımın adını?
Vuç diyeceğiz, Vuç diyeceğiz.
Ya evet. Evet öyle.
Vuç diyelim. Ee, ben şimdi alıştığım için Türkiye'den hep Loski diyorum ama Vuç doğru ismi. İsmini de biliyorum ama söylemedim. Ee, yani beklediğimiz gibi bir maç oldu ama şimdi Vuç zaten karşılık veremeyince oyun olarak Raków da çok fazla üzerine gitmedi. Ee, yoksa normalde hani bu maç iki sıfır, üç sıfır noktada olabilirdi Avrupa maçı olmasaydı. Bir de zaten Burak'ın geçen programda dediği gibi mini maç arasından sonra takımlar biraz kontak kapatabiliyor. Biraz böyle kötü bir futbol oynuyorlar.
Evet.
Raków'un futbolu da öyleydi. Ee, o yüzden ben gruptaki şansını Raków'un Şöyle görüyorum. Atalanta'yı ben kesinlikle çıkar diyorum. E, Sturm Graz ve Lizbon'la çekişir. Ama şöyle tabii ki grubun en zayıf halkası bana göre Sturm Graz diye düşünüyorum aslında ama Sturm Graz da burayı çok iyi oynayan bir takım. Yani tecrübesi var. Bu ligleri, e, bu turları oynamayı bilen bir takım. E, kısacası şöyle söyleyeyim. Bence bu gruptan Atalanta ile Sporting Lizbon çıkar. Raków da üçüncü sırada kalır ve Konferans Ligi'ne düşer diye düşünüyorum.
Ee, evet, tabii e, e, umarım bu ligde kalır. Yani UEFA Ligi'nde yoluna devam edebilir. E, ikinci olma ihtimalini ben e, açıkçası görüyorum. E, Burak, e, yani şöyle kısa bir değerlendirme. E, seni e, bu programda Legia eksperti olarak değerlendiriyoruz da e, Raków grubu ile ilgili bir görüş.
Ee, Ben şöyle bir ekleme yapayım. UEFA Avrupa Ligi'nde biliyorsunuz e, birinci bitiren grubu direkt son on altıya kalıyor. İkinci bitiren playoff dediğimiz son otuz ikiye kalıyor ve Şampiyonlar Ligi'nden gelen üçüncü ile e, son on altıya kalma mücadelesi veriyor. Ee, ben de kısmen Furkan Bey'le aynı fikirdeyim. Ee, yani grubu tabii konuşmak için erken, bu futbol belli olmuyor ama Atalanta artık Avrupa'nın e, yani hatırı sayılır takımlarından, gruptan birinci çıkar ve son altıya kalır. Ee, büyük ihtimalle Raków dediği gibi Lizbon'da ikincilik için kapışır. Ben Raków'un e, Konferans Ligi'nden yola devam edeceğini düşünüyorum. Ama tabii ki e, Atalanta maçı çok zor geçecektir. Atalanta grubun net favorisi.
Evet, o zaman e, Avrupa Kupalarında Polonya'yı temsil eden diğer takıma geçelim. E, Legia Varşova. Legia Varşova da e, Konferans Ligi'nde devam ediyor. E, Onun grup kurallarını nasıl değerlendiriyorsun Burak? Bu defa senden başlayalım.
E, Legia Konferans Ligi'nde yer alıyor. Grup E'de. E, Astonvilla e, Birmingham ekibi altı yüz milyon euro takım değeriyle hem grubun en değerli hem de direkt e, favori ekibi. Yani ulusal yani ulusal ve uluslararası alanda tarihi boyunca çeşitli başarılar elde etmiş bir kulüp. Ancak son zamanlarda adından pek söz etmiyor. Pek duyamıyoruz Aston Villa'yı. Yani bakıldığı zaman İngiltere Ligi'nde şöyle bir ufak bir araştırma yaptım. Ee, İngiltere Ligi'nde yedi şampiyonluğu olan bir kulüp. Ancak bu şampiyonluklar, bu kupalar hep e, bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz seksen iki o, o, o civarlarda. Yani ulusal anlamda ise e, Şampiyonlar Ligi'ni almış bir kulüp. Ama yine hep bin dokuz yüz seksen ba- bandında. iki bin birde Intertoto'yu almış.
Yani e, yani diyorsun ki yani diyorsun ki o yıllarda Fenerbahçe bile şampiyon oluyordu.
Ha, dediğim gibi bunlar e, Fenerbahçe yok. Avrupa'da yine olamıyordu da. Ee, yani zaten uzak başarılar bunlar tarihi anlamda. O yüzden aslında çok da derine inmeye gerek yok Aston Villa ile alakalı.
E, yani şimdi şöyle tabii, e, Premier Lig takımı.
Ee,
E, yani o, or-, oradan başlarsak zaten, e, başka bir cümleye gerek yok.
evet.
Konferans Ligi'nde bir Premier, e, Lig takımı otomatikman, e, favori, yani grup favorisi. E,
Evet, evet kesinlikle dediğim gibi altı yüz milyon euro çok ciddi bir e, takım takım değeri. Yani o başlarında da e, kupa canavarı tecrübeli Unai Emery gibi bir hoca var. An itibariyle şu an Premier Lig'de e, gerçi yeni başladı. dokuz puanla yedinci sırada yer alıyorlar. beş maç, e, üç galibiyet, iki mağlubiyet. Bu iki mağlubiyet de zaten Şampiyonlar Ligi'nde yer alan Newcastle ve e, Newcastle ve Liverpool'a e, mağlup oldular. Yani İngiliz ekibi grubun net favorisi. E, geçen sezon İngiltere Ligi'ni yedinci bitirip Konferans Ligi'ne katılmaya hak kazandı Aston Villa. Diğer yandan takımın yaş ortalaması yirmi altı nokta altı. Bu da önemli bir e, veri. E, bireysel anlamda değerlendirecek olursak da Aston Villa'yı, yani Emilio Martinez gibi Dünya Kupası'nı kazanan bir kaleciye sahipler. Sağ bek çok e, ilginç bir tesadüf olacak. Polonyalı milli futbolcu Matty Cash, e, Fransız defans Lucas Digne. Bunlar takımın uluslararası e, alanda bilinen en değerli oyuncuları. Yani ayrıca bu sezon e, çok değerli transferler yaptı Aston Villa. E, kim gibi? Leverkusen'den ki çok formda şu anda. Forvet Musa Diaby elli beş milyon euro bonservis verdi Aston Villa bu forvete, bu oyuncuya. Keza İspanyol Pau Torres otuz üç milyon euro bonservis bedeli verdi Aston Villa. Yani bunlar çok ciddi rakamlar. Diğer yandan bildiğiniz üzere çok gündem oldu. Galatasaraylı Zaniolo, Tielemans, işte stoper, e, stoper Barcelona'dan Lenglet, e, keza Aston Villa'ya transfer oldu bu transfer sezonunda. Yani çok değerli, çok kaliteli bir kadro oluşturdu İngiliz ekibi. E, hücumda çok hızlılar, hücumda çok etkililer. E, en başta eski Başakşehirli Traore var. Çok forma şansı bulamıyor ama e, Ollie Watkins var. E, Kolombiyalı John Duran var. Bunlar çok ciddi e, hücum tehditleri.
Bailey'i sayabiliriz orada Burak.
Keza cumartesi
Ek, ek olarak Leon Bailey'i de sayabiliriz. Bu sezon altı maç dört golü var. Ee, geçen sene transfer olmuştu.
evet.
Ee, çok iyi bir oyuncu. Siyahi oyuncu. Ee, o da hani evet bu sezon sonunda bence büyük bir teklif gelebilir diye düşünüyorum.
Ayak olması lazım. Evet.
Ee, önemli oyunculardan birisi olacak yine bu sene. Bir de Tielemans'ın transferi çok iyi oldu. Leicester City biliyorsun kümeye düşünce otomatikman zaten Aston Villa'nın transferlerinden birisi oldu. E, zaten Zaniolo iyi bir transfer. Galatasaray'da bence bir senede oynaması gerekiyordu Şampiyonlar Ligi'nde ama kalmadı ve Aston Villa'ya gitti. O da önemli oyuncu.
ya umarım, umarım Legia'nın, e, antrenörleri, hocaları, istatistikçileri de, e, Aston Villa'yı sizin kadar çalışırlar.
Za- Zaniolo
Yani, e, o kadar detaylı çalışmışsınız ki programın tamamını <laughs> ayıracağız neredeyse.
Ee, evet, A-, A Z Alkmaar'ı, A Z, o, evet, tamamla cümleni, ondan sonra A Z Alkmaar'a geçelim.
Ee, e, e, cumartesi günkü maçı e, bir baktım şöyle bir özet. Crystal Palace ile e, Furkan Bey değindiği için yani bir seksen altı dakika boyunca bir sıfır geride oynadı Aston Villa. Tielemans girdi dakika altmışta oyuna. Bir anda maç üç bir Aston Villa e, galibiyetiyle sonuçlandı deyip Aston Villa'dan A Z Alkmaar'a geçeyim müsaade varsa.
Ee, evet, evet geçelim. Ee, A Z Alkmaar'ı, e, ben Furkan'a da soracağım sen değerlendirdikten sonra. Çünkü biz Furkan'la geçen sene A Z Alkmaar'ı canlı olarak izledik, e, Hollanda'da.
Vay.
E, yani o zaman, e, ki A Z Alkmaar hala a-, aynı form grafiğimi ben yakından takip etmiyorum. E, ama yani o, o takımı geride bırakabilir Legia. E, evet Burak, A Z Alkmaar'a geçelim o zaman.
Ee, A Z Alkmaar'da hemen hızlı devam edeyim. Hollanda'nın kuzeyinde yer alan Alkmaar şehrinin bir takımı. Bu A Z Alkmaar'da seksen milyon takım değerine sahip. Yani Legia'nın grubundaki e, Aston Villa'dan sonra en değerli ikinci takım. E, takım değeri olarak. Yaş ortalaması yirmi iki nokta dokuz. Yani zaten Hollanda'nın ve Belçika'daki e, ortalama bir yaş aralığı. Gayet genç, gayet diri bir takım. Geçen sezon Hollanda Ligi'nin dördüncüsü olarak bitirdiler ve Konferans Ligi'ne katılmaya hak kazandılar. Takımın en değerli oyuncusu Yunan forvet Vangelis Pavlidis ve Japon sağ bek Sugawara. Yani Pavlidis'i şöyle bir baktım. Bu sezona zaten fırtına gibi başladı. üç maç beş gol. Yaşı çok geç, yirmi dört yaşında. Yani çok büyük kulüplere göz kırpıyor benim, e, düşüncem. Fiziği çok iyi, bitiriciliği çok iyi. Yani Hollanda Ligi'ne zaten A Z Alkmaar'da bu sezon, e, üçte üçle başladı. Duran topta çok etkililer. Her duran topta bir böyle farklı bir atraksiyon, farklı bir, e, set görebiliyorsunuz. Onlar da genellikle dört iki üç bir sistemiyle ağırlıklı maçlara çıkıyorlar deyip, e, Legia'nın grubundaki son takım, e, Bosna Hersek temsilcisi Zrinjski Mostar.
Ee, şimdi A Z, A Z, e, A Z, e, geçen sene de çeyrek finale mi çıktı? Yanlış mı hatırlıyorum Konferans Ligi'nde? Yani Sevilla'ya, Sevilla'ya elendiler herhalde.
A Z Alkmaar.
Sevilla'ya elendiler. Şimdi yanlış yönlendirmeyeyim. E,
Geçen sene evet, şöyle, şöyle oldu, ben söyleyeyim. Geçen sene Konferans Ligi'nde yarı finale kadar gitti. İlk maçta e, İngiltere'de West Ham'a iki bir kaybetti. Sonra Hollanda'daki maç e, bir sıfır kaybedip elendiler. E, yarı finale kadar gitti Konferans Ligi'nde. Geçen seneki kadrosundan da çok fazla böyle üstüne koydukları bir kadro yok, onu söyleyeyim. Aynı hocayla devam ediyorlar. Pascal Jansen'le. İşte Pavlidis takımda kaldı. Klaasje takımda kaldı. Ee, ama bu sene lige çok iyi başladılar. Ben de ona ekleme olarak yapayım.
evet, Mostar'a geçebiliriz o zaman Burak.
Evet, e, Bosna Hersek temsilcisine çok da e, yani konuşacak bir şey yok. Daha böyle can alıcı bilgiler vermek istiyorum sizlere. Bosna Hersek temsilcisi Zrinjski Mostar son iki yılın Bosna şampiyonu. Hem de açık ara. Yani minimum yirmi puanla son iki yıldır Bosna Ligi'ni e, süpürüyorlar adeta. E, genelde ise sekiz Bosna şampiyonlukları bulunuyor. Bosna Ligi şampiyonluğu bulunuyor. Takım değeri ise on milyon euro. E, Legia'nın takım değeri otuz yedi milyon euro. Legia bu grupta üçüncü yani takım değeri sıralamasında. E, Bosna ekibi kadro ağırlıklı olarak bilce-, e, bildiğiniz üzere Bosna ve Hırvat oyunculardan oluşuyor. Maçlarını on beş kişilik, e, Bijeli Brijeg stadyumunda oynuyorlar. Dikkat edilmesi gereken, e, oyuncuların başında ise Nemanja, e, Bilbija geliyor. O da gelecek vadeden, e, bir oyuncu. Takip edilmesi gereken bir oyuncu. Yaşı yirmi dört. E, sol, keza sol kanatta, e, Mario Kru-, Mario Kuze diye bir oyuncu var. Onun da üç dört maçını izledim şu ana kadar oynadığı. E, bu şekilde.
Burak, sen olarak sana bir ekleme yapayım.
E,
E, Bibia'dan bahsettin. E, forvet oyuncusundan. Bu sene on bir maç dokuz gol attı. Yaşı yirmi dört dedin ama yaşı otuz üç. Yanlış söyledin.
e, şey, Mario, Mario Kuze, özür dilerim. Mario Kuze yirmi dört yaşında, pardon.
Aynen. Bibia otuz üç yaşında. Ona ekleme yapalım. Düzeltelim yani.
Kar-, o kariyerin sonunda Nemanja Bilbija, e, Mario Kuze için yirmi dört yaşındaki sol kanat, pardon yaşları karıştırdım. Evet doğru.
Aynen. Onu söyleyelim. Bir de ben şunu söyleyeceğim.
E, peki, e,
Hani Taner Bey kısa bir şey söyleyeyim. Mesela takım değeri on milyon euro şeyin, e, Mostar'ın ama ya ben bu takım değerini de biraz şişirme olarak da görüyorum. Şimdi ben Mostar'ın hani kadro değerini baktığım zaman da objektif olarak beş altı yedi milyon euro taş çatlasa. Yani şu an Legia yani üç katı değil beş altı kat gömlek üzerinde bir takım. Değeri olarak da parçası olarak da.
Evet.
Orada bence biraz şişirmiş rakam da var.
Ee, evet, peki, e, genel olarak şansını nasıl değerlendiriyorsunuz? Ee, Burak, e, yani bu gruptan çıkabilir mi ilk ikiden?
Hı, biraz zor duruyor. O daha zor duruyor. Yani aslında Legia'nın çektiği grupta, Raków'un çektiği grupta biraz s-, sert bir grup. Şimdi Legia, e, Perşembe günü, e, Raków da aynı şekilde Perşembe günü oynuyor. Legia evinde Aston Villa ile başlıyor. Yani ilk maçlar çok önemlidir. Ama bu maçta deplasman ekibi net favori Aston Villa. Yani bu maçta Legia'nın özellikle sağ ve sol beklerine çok iş, iş düşecek gibi ben düşünüyorum. Patrick Kuhn, Yuri Ribeiro oynarsa Pankov, yani bunlar Legia'nın kanatlarında defansif anlamda yer alan oyuncular. Çok iş düşecek diye düşünüyorum ben.
E, çünkü karşınızdaki Aston Villa e, yani dört üç bir iki haricinde özellikle üç beş ikiyi de deniyor. Ve üç beş iki şeklinde dizildiği takdirde o beşlinin sol ve sağ bekleri e, eski Fransız, hatta şu anda hala milli mi bilmiyorum, forma giyiyor mu? E, Digne, Lucas Digne, sağ kanatta da bizzat Polonya milli takımının sağ beki e, Cash. Yani ağırlıklı o bekler üzerinden ataklar oluşturuyor Aston Villa. E, yani ben Legia'nın İngiliz eki
Ben, ben genel olarak, e, yani genel olarak şansını nasıl değerlendiriyorsun dedim. Yani, e, Aston Villa maçını fokuslu olarak değil de genel olarak bu grupta, e, ikinci olur mu? E, ne diyorsun?
e, ben çok çok düşük çok düşük görüyorum. E, yani ilk maç dediğim gibi Aston Villa bir e, mağlubiyet mağlubiyet olur. Sonrasında üst üste iki deplasmana gidiyor. A Z Alkmaar deplasman e, sonra A Z Alkmaar deplasmanına gidiyor. Zaten ilk maçlarda ikide sıfır yaptıktan sonra Legia üçüncülük için Bosna ekibiyle kapışır e, gibi görünüyor grup. E, Legia'nın şansı çok düşük.
E, Burak, sen ne düşünüyorsun o Legia ile ilgili? E, senin kanaatin nedir?
Furkan.
E, yani çünkü Burak, e, normalde, e, evet bir önceki turda, e, Midtjylland'dan önce, e, oynadığı şu, Avusturya Viyana maçında da umutsuzdu.
Avusturya Wien.
E, dolayısıyla, e, Burak'ın umutsuz olduğu durumlarda Legia ekstra motive olabiliyor. Sen, senin kanaatin ne?
Valla ben e, Legia'nın şansını e, bu grupta Raków'a göre e, biraz daha fazla görüyorum. Çünkü burada net olarak Aston Villa var ama A Z Alkmaar'ın e, Legia'dan çok üstünlüğünün olduğunu ben düşünmüyorum. Tamam, buraları oynamayı bilen bir takım, tecrübeli bir takım. E, kulüp yapısı olarak buraları e, hani zayıf kadrosu bile olsa bir noktaya götürebilen bir takım. Geçen sene dediğim gibi Konferans Ligi'nde de yarı final oynadı bu takım. E, o yüzden hani burada çekişeceği takım A Z Alkmaar olacak ikinci sıra için. Ben A Z şey, yani şeyin e, Legia Varşova'nın şansını yüksek görüyorum bu anlamda. İlk maç bence içeride olması avantaj oldu. Eğer bir puan çıkartabilirse çok büyük avantaj olur.
Evet.
Onu söyleyeyim. İkinci maç çünkü A Z Alkmaar deplasmanı olacak. Oradan bile bir puan çıkartsa iki maç iki puan kötü değil yani, onu söyleyeyim. Çünkü üçüncü maçta Mostar deplasmanına gidecekler. Gene bir beraberlik kötü olmaz. Çünkü ardından A Z ile Mostar maçları ikinci maçlar hep içeride olacak. O yüzden e, Legia Varşova için önemli olan şu üç maçı da kaybetmemesi. E, zaten eğer Aston Villa'dan falan bir galibiyet falan çıkarsa iç sahada zaten muhteşem olur.
Tabii. Grup o zaman grup karışır zaten. İlk iki maçta iki beraberlik gibi bir şey olursa e, grup çok ba- bambaşka bir hal alır ama ben e, çok düşük görüyorum o şansı.
Vallahi ben Legia'nın şansını yüksek görüyorum bu grupta. Ee, ama tabii ki A Z Alkmaar'la beraber ikincilik için çekişecek. Ama Raków'un şansını mesela görmüyorum. Ee, Atalanta ile oynayacak onlar da. Ee, Atalanta'yı ben net favori görüyorum. Hatta iki farklı bir galibiyet bekliyorum en az. Yani Raków'un çünkü e, Kadrosu bu grupta Atalanta karşısında hiç şansı yok. Onu söyleyeyim. E, Legia Varşova'nın da tabii ki Aston Villa karşısında şansı yok. Onu da söylüyorum. Ama ilk maçın içeride olması bir avantaj olabilir. E, o yüzden Aston Villa ben kazanır diyorum. E, Raków da Atalanta'ya kaybeder diyorum. Yine aynı şekilde. İki temsilcimiz de maçlarını kaybeder.
Ben, ya ben de hadiseleri hatırlayamıyorum ama yani daha doğrusu isimleri hatırlayamıyorum ama hadiseleri hatırlıyorum. Ee, geçen sezon muydu? Bir önceki sezondu. Ee, Kupa, e, Legia'nın gruplardaki maçlarında Premier Lig'den gelen takım, e, hangisiydi grupta tam hatırlayamıyorum ama, e, onu yenmişti biliyorsunuz.
E, ben buradan tekrardan bakayım. Önümde vardı. Şöyle vardı.
Bir, bir önceki, bir önceki sene, geçen sene değil de bir önceki sene gruplardan çıkamadı ama iyi bir başlangıç yapmıştı.
Leicester City. Evet. Le- Leicester City vardı. Leicester City Polonya'da bir sıfır mağlup etmişti. Ama
Ee, yani o maçı, o maçtaki oyunu hatırlayın. Ee, yani normalde Legia kapanmıştı. Ee, Leicester City, e, favoriydi. E, fakat Legia gol, gol attı ve, e, kazandı. E, aynı şey olabilir. Yani büyük takımlara karşı büyük oynuyor Legia.
ben de şunu düşünüyordum zaten. Söyleyecektim, söylemedim. Ee, zaten o maçta golün asistini de Josue yapmıştı Emreli'ye. Ben Legia Aston Villa maçını konuşurken şunu söyleyecektim. Fenerbahçe e, Şampiyonlar Ligi'nde son oynadığı sezonda, yani grup sezonundan bahsediyorum, Inter'i bir sıfır mağlup etmişti Kadıköy'de. Ligde de çok kötü bir Fenerbahçe vardı. Hacettepe'ye falan puan kaybetmişti sürpriz bir şekilde. Gelip o maçta muhteşem oynayarak Inter'i bir sıfır yenmişti. Şimdi Legia'da Leicester'ı bir sıfır yendi. Yani böyle bir maç olma ihtimali de var. Hani ben Aston Villa kazanır diyorum ama ezilerek bir mağlubiyet beklemiyorum. Mesela Rakow'a hiç şans vermiyorum o bir grupta. Ama Legia'ya ben bu grupta şans veriyorum. Yani çıkma şansı var ama A Z ile çekişecek.
Ee, evet, son senin görüşlerini de alalım Burak ve, e, kapatalım programı. E, değerlendirmeye devam ederiz grup maçları ilerledikçe takımlarımızı.
Evet, e, benim düşüncem umarım iki Polonya ekibi de Perşembe günü en azından e, birer puanla hem Aston Villa'dan hem A Z Alkmaar'dan e, güzel sonuçlar e, gelir ve yollarına devam ederler. Ama genel olarak zor bir gruptalar. Rakow'un bir şansı, Raków UEFA Avrupa Ligi'nde yoluna devam ediyor. Üçüncü olsa bile Konferans Ligi'ne düşüyor. Konferans Ligi'nde son otuz iki ya da son on altıya kalması yüksek ihtimal. E, Legia için de e, yani evinde kaybetmediği sürece Aston Villa maçı ilk maç şansını devam ettirecek gruptan çıkma adına Konferans Ligi'nde. İki ekibe de e, bol şans, başarılar diliyoruz.
Evet.
Evet, biz de bir Varşova'da sakin olarak, Varşova'da oturan, ikamet eden sakinler olarak Legia formalarımızı hazırlayalım ve takımımıza destek verelim, e, Burak.
Evet.
Ee, arkadaşlar teşekkür ediyorum.
Kesinlikle.
Ee, yani grup maçları ilerledikçe tekrar değerlendirmeye e, devam ederiz biz de. İzleyicilerimiz
Ben de bir ekleme yapayım Taner Bey. Legia Sakin'i izlerken aklıma şöyle bir şey geldi. Geçen gün hani programların akışı ile ilgili bazı konuşmalar geçtik işte statlarda, mutatlarda. Aslında Aston Villa maçı buna çok güzel olurdu. Tabii ki bu da biraz şartlara bağlı. <laughs>
Ya aklıma gelmedi değil ama Legia'nın öyle bir seyircisi var ki eminim şimdi internetten bilet baksak bulamayacağız. Yani e, mümkün değil. E, ma- maalesef e, ya maalesef değil, bu güzel tarafı aslında futbolun güzel tarafı.
Tabii zor yani maç içinde.
E, hatırlarsan biz A Z Alkmaar maçına gittiğimizde de bilet çok zor bulmuştuk. Yani o maçta da bir lig maçı olmasına rağmen çok doluydu.
Evet.
Yani dolayısıyla e, çok güzel seyircinin oyuna katkı verebileceği güzel maçlar olacak. Arkadaşlar ağzınıza sağlık, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Yes'in sunduğu Polonya'dan futbol sona erdi.